Easy go.
Vur lan. Adam. Bir tane A'da rampaya bakan AWP var. Demek ki sana kalıyor iki adam. Üç adamlar midde. Midde öbürü de. AWP kutunun arkasına kurarsın. Lan adam yanında. Armut. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Allah belanı vermesin. Bomba öldü.
Sessiz sessiz gelmiş oğlum, ne yapayım?
Görünüyordu lan yanında.
Tam gördüğümde vurdum zaten.
Vay, çok iyi. Gösterme. Gösterme. Ha, orada mı? Nerede? Alırsın Ercan, hadi. Hadi. Hadi git. Yapma, dur. Sağında. Arkanda. Adam bıraktı kendi kendine öylesin diye lan. Öldü.
Öldüm gerçi de.
Bam.
Ne diyorsun ya? Siktir git kardeşim. Burada AWP benden sorulur. Ay.
B mi mid mi? Nere la bu adam?
Siktir git.
Oğlum nerede kaçtınız lan? Ne ayaksınız siz ya?
B'deydi bir tanesi de bomba düşmüş. Sen de siktir git.
Oo. Kesin seni arkalayacak bir demek ki. Arkalamadı.
Sen de siktir git.
Dayak yiyor.
Nereye gitti smoke ya? <laughs> Aşağı attım smoke.
Aferin oğlum sana. Rampada adam gelirse kaç gösterme. Dikkat et, ölür. Ölür.
Ah be, rampada iki kişi.
Ay.
İki kişiler vurdum.
Ha tüfek aldım hem de AWP. Hadi öl. Ay canım benim.
Ay. Merdivende. AWP al, AWP al, AWP al.
Var lan bende AWP salak.
Ha tamam.
B.
Bir canım var Ercan.
Benim de 15 kanka.
Lan. Ki ya. Aa çok soldakini mi vurdu sağdakini mi?
Sağ.
Left.
Solda da var. Sen aa var mı lan o şey?
Как behind blue white.
Koru beni.
Yellow. Yellow check, yellow check.
Tamam. Aa vay şerefsiz merdivende. Lan çekerdim o gelene kadar be.
Aa.
Allah Allah.
Babies.
O ne 2.30 var. Daha uzun. Ha topuklu var. 2.20 2.30 var o. Lan abi yine ay yine yiyordun yani ha. Sağda kanka. Lan yapma Emre.
Dur ya. Ya dur ya.
Allah
Ha söyle.
Idiot, clutch or kick, idiot.
cezanı vermesin Ercan ya.
Söyle. İçiyorum.
Report EA, please.
Report EA please.
Yeah, okay.
Ne olur bot.
Lan AWP al abi, bana AWP al. Al şunu.
Ne olur.
Al bana AWP al.
Neredesin ya? Of, lanet pislik ya.
Let me AWP, please.
Give me, nerede AWP? Give me AWP. Default. Default give me AWP.
Give him, give him, give him, please, give him, give him.
Give him, please, give him.
Give me.
You pro, you bot.
Ya bırak ya. Gerizekalı, gerizekalı. Adam bot dedi lan adam. One A, one A.
1A.
RT who?
Orange, you idiot.
Ay anasını ya, yine tek kalacağım ya.
Blue, you too.
Help, help, left.
Blue, you too. Ah, no, no, no. Idiot.
Çok iyi kanka.
Oha patlamadı kork.
Ercan.
Ya. Şerefsiz çatıya kaçıyor.
Aha.
Hadi bakalım rahat.
Ben çatıya çıkacağım şimdi.
İyi.
Aziz çıkma oğlum, AWP mi var ya? Çık. Allah Allah. Tam bir slow motion'sın ya.
Ne? Rushlıyorlar sanki.
Slow mate. Ali abi şuraya bak. Hadi oto aldım.
Oha. Ne alaka? Onu kaptırma.
Ne kaptıracağız ya. Çekil lan çatı.
Ben çatıya çıkayım da düşününce alayım.
Bak.
Aynen. Düşerse alalım. Ben de peşinden geleyim de.
Önce seni vurayım o zaman.
Gösterme.
Ha?
Başlıyorlar sanki ya.
Laboratuvarda galiba. Sağından geliyor. Yukarıdan sağdan geliyor. Bak adam bakıyor.
Lan?
Bak adam bakıyor.
Ah ya Ercan bir dakika.
Kör gözünü sikeyim seni. Başka bir şey demiyorum sana.
Emir var ya.
Nereden bak?
Çok genel bir <laughs> info.
Ada Heaven'dan mı bu?
Bak şimdi sana dedim ki adam laboratuvarda, ondan sonra 10 saniye geçmeden dedim ki adam sana bakıyor.
Bir dakika bir izleyeyim ne var orada?
Oy. Öyle güzel smoke geldi ki oraya var ya giremedim ya.
Ulan ben göz.
Ben attım onu abi, pardon.
Lan dur. Ben oradan.
Ercan ben açılıyorum. A'ya doğru.
Tamam.
Tamam. Bus'taki A'ya doğru geliyor abi. Şeyden geliyor. Ha oradan geliyor karşından abi. Eski var yanında galiba.
Ben A'dayım.
Sende o sende. Oha o ne lan?
Ay, line up.
İkisini aynı anda mı aldı? Vay vay.
Line up aldı.
Siz söyleyince fark ettim ha.
Ben de.
Oğlum iki adam vardı. Bir vurdun iki aldın. İki topladın.
Yo, ben birini gördüm. Diğerini hiç görmedim ki.